Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar. Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. iki Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek olan on derece Balık'taki yeni dolunayla bu aya giriş yapıyoruz. Dolunay haritanızın beşinci ev alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte hayatında biri olanlar, eşiyle, sevgilisiyle, partneriyle ilgili yeni bir takım kararlar alacaklar. Onlarla ilgili kafalarında eğer bir takım soru işaretleri, belirsizlikler varsa bununla ilgili soru işaretlerinin giderileceği bir dönem olacak. Ee, bazıları ilişkisiyle ilgili yeni kararlar alacak. İlişki dolunay olduğu için arkadaşlar sonlanma sürecidir, bitiş sürecidir. Ee, bazıları ilişkisine devam etme kararı alırken bazıları da ilişkisini bitirme kararı alabilir. Yine çocuklarınızla ilgili bir takım gündemler söz konusu. Çocuklarınızla ilgili bir takım yeni kararlar alacağınız da bir dönem. Ya da çocuklarınızın hayatında bir konunun tamamlanması, sonuçlanması da söz konusu. Uranüs'ten ve Jüpiter'den de destek alacak sürpriz etkilere sahip bir dolunay gerçekleşecek Balık burcunda. Aslında bu ay yirmi iki Eylül'e kadar arkadaşlar Güneş Başak Burcu'nda ve sizin haritanızın on birinci ev alanında. Yani odak noktanız bu ayın yirmi ikisine kadar tamamen sosyal çevreniz, iş çevreniz, iş arkadaşlarınız, daha çok böyle de düğünler, dernekler, organizasyonlarla ilgili konular çok ön planda. Yani arkadaşlarınızla daha çok sosyal olup vakit geçireceğiniz bir süreçtesiniz. Çünkü odağınız tamamen onlar. yirmi iki Eylül'e kadar. Yine burada Jüpiter'in, Plüton'un da desteği var. Satürn'ün desteği var. on birinci ev. Yakın çevrenizle ilgili de yine ya da kardeşlerinizle ilgili de destekleyici güzel etkiler olacak. beş Eylül itibariyle arkadaşlar Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor ve yirmi yedi Eylül'e kadar Merkür Terazi burcunda ve sizin haritanızın on ikinci ev alanında. Şimdi bu dönemde belli bir hedefleriniz var ama bunları uygulamak için biraz hazırlık yapmanız gerekiyor. Böyle bir hedefler için hazırlık sürecine gireceksiniz. Düşüneceksiniz, onları planlayacaksınız, programlayacaksınız. Hatta bazı düşüncelerinizi biraz gizleyeceksiniz de. Biraz e, enzivada olacağınız bir süreç, düşüncelerinizi biraz saklayacağınız, kendinize bırakacağınız da bir süreç. Bu dönem böyle gizli ilişkilere falan çekilmeyin arkadaşlar. Sonradan ortaya çıkacaktır. E, ilişkilerle ilgili de böyle bir takım krizler söz konusu olabilir. Böyle ani beklenmedik e, krizler söz konusu olabilir. İlişkilerle ilgili Merkür'ün on ikinci ev transitinde yine iş yerinizle ilgili ya da işinizle ilgili de yine bir takım ani beklenmedik e, sürprizler söz konusu olabilir. Konular gündeme gelebilir. O nedenle bu Merkür'ün on ikinci ev transiti sırasında Satürn, Plüton, Jüpiter'le de kare açı yapacağı on yedi Eylül, yirmi bir Eylül ve yirmi üç Eylül tarihlerine lütfen arkadaşlar dikkat edin. Bu tarihlerde bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Yakın çevrenizle, kardeşlerinizle ya da komşularınızla bir takım e, fikir çatışmaları söz konusu olabilir, gerginlikler söz konusu olabilir onlarla ilgili. E, kısa süreli bir etki e, ama yine de on yedi, yirmi bir, yirmi üç Eylül tarihlerine birazcık dikkat edelim. altı Eylül'den itibaren iki Ekim'e kadar olan süreçte de Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. E, yani aslında yaklaşık bir ay boyunca Venüs sizin iş kariyer alanınızda olacak ve işle ilgili biraz daha ön plana çıkmanızı, kariyerinizde daha çok görünür hale gelmenizi, belki başarılarınızın takdir edilmesini sağlayacak. İş ortamınız daha keyifli bir hale gelecek. Yaptığınız işlerden daha çok keyif alacaksınız. Belki terfi de alabilirsiniz eğer doğum haritanızda Venüs'ün güzel açıları varsa. Yine iş konusunda özellikle bayanlardan destek alacağınız, bayan figürlerden destek alacağınız güzel bir dönem olacak arkadaşlar. Bu dönemi iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. dokuz, on, on bir Eylül'de ise Mars Koç burcunda durağan konumda olacak. Sizin haritanızın altıncı ev alanında. Eğer doğum haritanızda Mars'ınız retro değilse arkadaşlar, bu dönemde yeni bir iş girişimi başlatmayın. Çünkü sonuçları iyi olmayabilir. Çünkü Mars durağan konumda olacak. Daha sonra on bir Eylül'den sonra da geri hareketine başlayacak sizin haritanızın altıncı ev alanında. Bununla ilgili arkadaşlar ben bir video çektim. Mars gerilemesi videosu. Burada detaylı bir şekilde neler olabileceğini anlattım. Çünkü bu on beş Kasım'a kadar devam edecek olan yaklaşık iki buçuk aylık bir süreç. Dolayısıyla bu sürecin nasıl geçeceğini ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini bu videoda özellikle detaylı belirttim. Lütfen bu videoyu izleyin. Burada tekrar anlatmayacağım. Özellikle sağlık konuları çok ön planda olacak. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Mars sizin hem birinci ev yöneticiniz hem altıncı ev yöneticiniz olduğu için sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmanız gereken bir süreç. Lütfen o videoyu izleyin. Bir de arkadaşlar Ağustos, Eylül, Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılı. Şimdi otuz iki yıl önce bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir sağlık sorunu yaşadınız mı ya da iş ortamınızda bir problem yaşadınız mı? Ee, bu konu tekrar gündeme gelebilir ya da bu konunun benzeri tekrar gündeme gelebilir. Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Hafızanızı bir zorlayın. Ee, bu dokuz Eylül'den itibaren on beş Kasım'a kadar olan süreçte Mars gerileme sürecinde bu konu tekrar e, gündeminize gelebilir. Mars'ınız tabi retro değilse doğum haritanızda. Bu çok önemli. Bir de yirmi dokuz Eylül tarihine dikkat edin arkadaşlar. Mars'ın Satürn'le bir kare açısı var. Ee, özellikle seyahatlerde Seyahate çıkacaksanız, trafiğe çıkacaksanız, yolculuklar esnasında lütfen trafikte çok dikkatli olun. Korunma dualarınızı okumadan yola çıkmayın arkadaşlar. Yine belki kardeşlerinizle ilgili ya da kardeşlerinizin hayatında bir e, problem de gündeme gelebilir. O dönem onlarla ilgilenmeniz de gerekebilir. E, bu yirmi dokuz Eylül tarihine dikkat edin arkadaşlar. Sağlıkla ilgili konular yine ön planda. Çünkü kemik kırılmalarını tetikleyen de bir açı bu Mars-Satürn karesi. Ama elbette ki herkes bunu yaşayacak değil. Herkesin doğum haritasına göre bu etki değişir. Şimdi on iki, on üç, on dört Eylül tarihlerinde de Jüpiter duran pozisyonda olacak arkadaşlar. Doğum haritanızda eğer Jüpiter'iniz retro değilse, düz hareket ediyorsa lütfen bu on iki, on üç, on dört Eylül'de yeni bir girişim başlatmayın. Herhangi bir yere imza atmayın. Anlaşma, sözleşme olabilir. Çünkü bu dönemde başlanan işlerden çok verim alamayabilirsiniz. Uzun vadeli olmayabilir. O nedenle bu tarihte özellikle yeni bir girişim başlatmayın. Eğer on yedi derece Oğlak Burcu'nda gezegeniniz varsa eğer on dört Eylül'den sonra kardeşlerinizle, komşularınızla, akrabalarınızla ya da yakın çevrenizle yaşadığınız bir takım sorunlarda artık e, bitişler, sonlanmalar söz konusu olacak. Bir rahatlama olacak arkadaşlar. Bunu e, gezegeni olanlar daha yoğun hissedecek Oğlak Burcu'nda ama gezegeninizde yoksa çok önemli bir şey hissetmeye de bilirsiniz. Bunu da belirteyim. Daha sonra on yedi Eylül'de arkadaşlar yirmi beş derece Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Sizin yine on birinci evinizde haritanızın. Güneş de oradaydı zaten. Dolayısıyla bu on birinci ev yeni ayı aslında Satürn'den de destek alıyor. Ee, güzel bir yeni ay. Belki bir hayalinize kavuşacaksınız arkadaşlar. Belki bir hayaliniz gerçek olacak. Ya da kariyer gelirlerinizle ilgili belki bir artış söz konusu olacak. Yine sosyal çevrenizden belki yeni biriyle tanışacaksınız. Ee, güzel bir süreci işaret ediyor bu yeni ay dönemi. Satürn'den destekli olduğu için o dönemde e, gerçekleşecek olan konu hayatınızda daha uzun vadeli, daha kalıcı etkilere sahip olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Daha sonra yirmi iki Eylül'den itibaren ise Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın on ikinci evine. Şimdi bu bir aylık bir süreç arkadaşlar. yirmi üç Ekim'e kadar devam edecek. Burada e, Güneş on ikinci eve geldiği zaman biraz geri çekilmek isteriz. Biraz e, inzivaya çekilip ruhumuzu dinlemek isteriz. Bu dönemde biraz e, dua etmek, meditasyon yapmak, ruhsal çalışmalar yapmak bize iyi gelecektir arkadaş. Arkadaşlar çünkü ruhumuzu dinlemek isteyip böyle yalnız kalıp kafa dinlemek istediğimiz bir dönem olacak. Çok fazla böyle sosyal çevrelere girmek istemeyeceğiz. Çok fazla arkadaşlarımızla organizasyonlara katılmayı arzu etmeyeceğiz bu dönemde. Çünkü öyle olması gerekiyor. Çünkü zaten yirmi üç Ekim'den sonra sizin döneminiz başlayacak. yirmi üç Ekim'e kadar biraz İnzivada kalıp yeni hedefler için yeni planlar yapabilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz bu dönemi. Yalnız yirmi dokuz Eylül'e dikkat çekiyorum arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül'de Güneş-Şiron karşıtlığı var. Özellikle sağlıkla ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. yirmi dokuz Eylül tarihinde bu tarih özellikle dikkat çekiyor. Daha sonra yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Eylül'de Satürn yirmi beş derece Oğlak Burcu'nda duran pozisyonda olacak arkadaşlar. Haritanızın üçüncü evinde. Şimdi Satürn duran pozisyondayken natal doğum haritanızda da Satürn'ünüz eğer düz hareket ediyorsa, retro değilse bu dönemde yeni bir girişim başlatmayın. Zaten Mars da retro olacak arkadaşlar. Yani yeni bir girişim başlatmak, yeni bir anlaşma, sözleşme yapmak için ya da evlenmek ya da ev almak, ev satmak, yeni, yeni bir iş kurmak, bunlar için hiç uygun olmayacak arkadaşlar. Bunu belirteyim. Fakat otuz Eylül'den sonra eğer doğum haritanızda Satürn'ünüz düz hareket ediyor ise e, yaklaşık olarak on Mayıs'tan beri kardeşlerinizle, komşularınızla ya da yakın çevrenizle yaşadığınız bir takım sıkıntılar da artık sona erecek arkadaşlar. Bu e, konular artık rahatlayacak. Özellikle de yirmi beş derece Oğlak Burcu'nda gezegeniniz varsa bu rahatlamayı çok daha yoğun bir şekilde de hissedebilirsiniz. Ama gezegeniniz yoksa çok fazla bir etki de almazsınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, Eylül ayı burç yorumları bu kadar. Ekim ayında görüşmek üzere arkadaşlar. Ekim ayı yoğun bir ay olacak. Evet, Eylül ayı da çok yoğun ama Ekim ayı e, birazcık zorlayıcı etkilere sahip. O yüzden yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin.